Evet Gaming arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Eggwars'un yeni bir bölümle karşınızdayız. Ve arkadaşlar e, karşımızda e, kardeş kanallarımızdan tabii ki de Ömer var, Free Gaming T R'den. Hoş geldin aga. Arkadaşlar harika bir şey oldu. Yemin ediyorum. Hani Mavi Slime kanalı var. Bir de bir de Mavi Slime demiştim. Mavi Slime ve neydi ismi? Oyunbaz vardı. Atom abiyle ım, Aykut Sönmez şu anda var. Ama Atom T R çıktı. Atom abi çıktı. İkisi de şu anda buradaydı. Aynı takımdalardı. Ama maalesef ki Dororo. Oyunbaz çıktı oyundan. Başlat. Evet arkadaşlar. Ee, la altını açmamışlar bu lavuklar ya. Kanka altını açmadım da. Kaç tane demirin var? Aykut Sönmez de çıktı ya. Uyuz oldum. Aynen abi de. Çıkmaları beni birazcık uyuz etti ya onlara. Bu Guildcraft değil kanka. Hiçbir kit açık değil. Tamam abi. Kaç tane var? Bende de biraz kasıyor abi. Yok. Blue'lar varmış. Blue'lar varmış ortaya. Abi uyuz oldum. Kanka ortaya vardık sayılır. Bence hiç gitme. beş chunks'ı alabilirsin mesela o sekiz chunks aldığın şeyi adını unuttum ama Arkadaşlar Ömer'in kardeşi Hamza videoda ağlıyor. Cici Hamza hasta olmuş ağlıyor. Aynen oğlum, bende de. Ben de beş chunks'a mı alsam acaba? Diyorum şimdi de. Onu düşürme oğlum. Ben hiç öyle oynayamıyorum kanka var ya. Ben oynayamıyorum. İkinci partı alabilirsin. Direkt ikinci partı alabilirsin. Evet arkadaşlar, belki, belki Movie Maker'da birleştiririz. Belki de e, ikinci part olarak direkt atarız. Vardım. Günaydın. Evet ben açtım. Tövbe yarabbim, tövbe bismillah. Ve Diamond ikinci level. Oğlum elimde olsa kapatacağım da kanka bana yemek getirsen ya. Pinkler eliminated. Darara, darara, darara. Oğlum ya illa her şeyi ben mi yapacağım ya? Ya o, o kale gibi içerisi var ya, onun arkalarında falan biraz. On bir dakika lan, ben Diamond'ı bir level üç yapayım, kapatacağım. Diamond seviye üç. Gold da seviye iki. Video ayarları. Ana benimki beş chunks'taymış ya lan. Kanka ben bir iki chunks'la oynamaya çalışacağım lan. Ana çok çok kötü.
Tövbe yarabbim ya. İşte arkadaşlar klasik Ömer. Ee, bizim base'e mi? Bizi kıranın kalbini kırarız aynen. Kanka Selim abinin ta taklacı Selim'in her zaman bir lafı vardı değil mi kanka? Taklaya geleceksiniz. Kanka, kanka yirmi tane diamond'ım var. Kendime bir set düzeceğim de kanka biraz demir versen ya. Çok açım. Yumurtamızı kırarlarsa onların kalbini kıracağız. Çıtır çıtır. Kanka bir şey diyeceğim. Hmm, oyun portalda Selim abinin her zaman için bir lafı vardır değil mi? Taklaya geleceksiniz. Değil mi? Kanka tak, taklayı sevmem, gideriz bakla yeriz daha iyi. Kanka vallahi ben bir kendime set düzüyorum lan. Adamlar bir korksun benden şöyle. Hu böyle hu böyle hu böyle hu böyle. Aha bir taş kazma geldi la bir yerden. Bir sponsor falan mı oldu la? Kanka kaçtı ya. He on dört tamam. Bende iki tane var. Abi ben adamların kalplerini mi e, kırsam artık yumurtalarını mı kırsam bilmiyorum ama bir şeylerini kıracağım. Evlerin camlarını kırabilirim. Ne bileyim işte öyle değişik şeyler yapabilirim. Bizde ne var diyorsun? Al kanka sana taş kazma verdim. Çünkü bende daha iyisi ol, olduğu için. Kanka kime dalayım? Kime dalayım? Kanka red'e dalıyorum ben. Red'e dalıyorum valla. Oğlum beni nasıl öldüremeyecekler. Oha Blue'da diamond set olmuş. Blue'da diamond... Ay. Demir set olmuş Blue'da. Oha ya öldüm.
Ya adama neden geliyorsun lan Diamond? Ya elmas kazma alıp dalıyorum lan adamlara. Başka bir şey almayacağım. İlle beni cepheye atacaksınız değil mi ya?